Arkadaşlar ben Suikastçı. Bugün sizlerle beraber Clash Royale'de ayna modu olacaktı galiba, bakayım. Aynen, ayna savaşlar yapacağız. Onun haricinde düz savaş yapacağız. Sandıklar açacağız. Ama şöyle aklımda imkansız yapmak var. Size şöyle söyleyeyim. Eğer ki bu yıl bitmeden, yani iki bin yirmi üçe girmeden hedefimiz olan elli aboneye ulaşırsak bir günde tam on beş video yükleyeceğim. Ama bunun için yıl sonuna kadar bana abone olmanız lazım. Olursanız cidden çok mutlu olurum. Bir günde on beş video yüklemek benim için biraz zor olacak. Ama siz bana abone olursanız ben her şeyi yaparım. Hiç sıkıntı değil. O yüzden şimdi de bir abone olursanız çok mutlu olurum. Ve ilk şuradan ücretsiz sandığımızda başlıyoruz. on beş video bence çok iyi. Hemen abone olun. Yani bir günde on beş video atan başka YouTuber bulamazsınız. Şuradan gel şunlara. Tamam. En son askerleri yükseltir, savaşlara gireriz. Unutmayın, iki bin yirmi üçe girmeden elli abone olmamız lazım. Açıyoruz. yüz yetmiş üç. Ne verecek? Düzgün bir kart vermeyecek anlaşıldı. Valkür tamam, bak bu iyi olabilir. yüz altmış sekiz. Bir tane ok. Bir tane bombacı. yedi tane goblin. iki tane de mini pekka. Mini pekka var ya, bayağı level alacak. Bu çok iyi olur. üç yüz kırk sekiz. dört taş. Bir tane mızraklı. Bir tane mezar taşı. on yedi şövalye mi? üç de alev topu. Bak alev topuna bir level gelse var ya. Tamam. Bir tane aldık. Bir üç yüz kırk sekiz daha. iki taş. Şövalye kesin level alacak. dört bombacı. on üç oklar ve üç tane mezar taşı. on dörtte kadar açacak ya. Sandıkları biriktiriyorum ben. Burayı geç. Bir beş goblin daha. İskelet. Okçular. İşte bu alev topu level aldı. üç yüz yirmi. üç taş. Mızraklı. Hep sıradanlar minyon verdi. Bir değişiklik. Bir minyon değişik verdik. Geri kalan her şey hala aynı. Bakalım bunda değişik bir şey verecek mi? Aynısı gelirse söylemem. Oklar dört tane, tam bu çok gelmedi. Yani oh, bunu söyle geç. üç tane dev geldi.
Burada altına saldırı mıydı neydi, öyle bir şey var. Ama siz bu videoyu izlediğinizde olmayacaktır yani. Bitmiş olacaktır o. Şimdi level'ları verelim. altı level silahşör. altı level dev. Mini Pekka eğer çok yükselirse desteğe falan alabilirim ha. altı level alev topu. Her şey altılıyor mu lan? Şurada Valkyrie var. Valkyrie dört level yapak. yedinci seviye mi olacağım? Aynen, bir yedinci seviye iskelet ordumuz var. Bir yedinci seviye yavru ejderimiz var. Bayağı yükselttik ha. Desteği iyi yükselttik. Hadi bakayım, beklediğime geldik. Bitti. Bitti deseydi. altıncı level mini Pekka. İyi iş yapar vallahi da. Sınırda kaldı ya lan. Önce bir normal savaş yapak. Girişle bitiş videosunu yaptığımız gibi yine aynısını. Bir başlangıç dört level'ımdan. Kafayı mı yedin oğlum, dört level'ım. Askerleri fazla yükselttim diye böyle verdi herhalde. Yani normalde böyle bir şey yapmaması lazım. Siz şöyle Valkyrie'ye bir odaklansanız var ya. Odaklandılar, tamam, istediğim gibi oldu. Şuradan bir de prens çaldım mı var ya. Yavru ejdere odaklan lan, yavruya odaklan lan. Yavruya odaklanmadı. Valkyrie hayatta kalsaydı da gerek de kalmadı aşk. Okları kullan, ben şuradan bir şunları savayım. İksirleri çok gereksiz kullandı var ya. Hadi dur dur durdurabilirsen kalan iskelet ordusunu. yedi level iskelet ordum var oğlum, kafayı mı yedin? yirmi yedi al. Kupa. Kaç altın verdi lan? Bir tane daha sandık alacak dur. Seçtiğim. Bombacı ver ya. Kullanmıyorum da belki bir ara kullanırım. Alan hasarlı ya. Sonunda destansı aldık. üç yüz kırk. iki taş. Hadi düzgün bir şey, bir tane mızraklı bir tane sekiz milyon verdi. dokuz okçular geç. Ender'i koruduğum an anlıyorum ki çok iyi bir şey gelmeyecek. Şunu var ya aslında yükselsin benim için ne uçum olur.
Oo. İyi kartlar varmış lan. Beklesek mi ki acaba? Dur o zaman bir durak. Şurada sandık var. O sandığı da alak. Savaşa girdik lan. Ayna savaşı vardı. Onu yapacaktık diyeceğim. Yanlışlıkla savaşa girdik. Unuttum ben. Neyse. Hadi saldır buyur, ben beklerim seni. Şimdi iskelet ordusunu salacağım. Ama kesin oklar kullanacak diye korkuyorum. Yani olabilir okları. Şöyle yap. Tamam, mini Pekka'yı da eritir bunlar. Aslanlarım be. Adam bilmem kaç iskir iksirini. üç iksire mi dört iksire mi ne mahvettik lan. Şimdi yine aynı kombine yapacağım. Arkadan prensi vereceğim. Hadi lan, hızlanamadık. Hızlanıp bir vuraydı. Oradan hızlanacak. Silah şöyle bir koyacak. Koyamıyor. Niye koyamıyor? Olsun, vurduk yine. İşte tut şunu. Tek yedi. Bitti bu kadar. Valkyrie tutmazsa Valkyrie gider bir de orada kurye girişir. Tamam, bombacı mantıklı. Mantıklı oynadın. Hele ki bombacım var. Anlaşılan adamın okları yok. Bombacıyla halletmeye çalışacak. O yüzden o kadar çok sıkıntı yapmama gerek kalmayacak sanırım. Okları hazırda tutacağım. Oklar olmadan çok fazla sıkıntı çıkarttı. Şuraya doğru bir oklar çal. Bak nereye attı. Olsun, yine adama çok fazla iksir harcattık. Şuradan al sen şu Valkyrie'yi. Valkyrie. Hop hop hop, dur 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 dur. Şşt. Bombacı ha. Tamam, hepsini buna odaklandırdım. Ağır tank karakteri oğlum. Ona odaklansınlar. Şimdi devle bir hücum deneyebilirim açıkçası, bebek ejderli. Şuradan. Dev hiç yoktan bir iki gidip o kuleye vuracaktır. Bunu biliyorum. Devi tutmak için çok iksir harcayacak. Yani bir tane bile olsun vuracak. Bunu biliyorum. Şöyle adam büyük bir atak deneyecek. Ama işe yaramayacak. Kuleye bir tane vurabilir. Bir tane fazla değil.
Gel şuradan sana bir tane şunu satsak. Ardından şöyle. Tamam, hepsi gitti. Şuradan şunu ver. O o kuleyi deşecek. Onlar da ona odaklandı. Tamam. O kulen gitti senin. Hiç uğraşma. Prensi tutmazsan duman olur. Bir kupa daha versene lan. Bir kupa daha vermedi ya. Ne diyorsun? Yok yok, tamam. Hiçbir şey yapmayacağım. Partiden hadi. Daha yeni de ayna savaşı yapacaktık. Onu unuttum. Düz savaşa girdim. Hmm. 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 Kötü deste verdi ya. Kötü oldu bak. Tut sen şunu. Şuradan bir cehennem ejderi. Önce onu deşecek. Şuradan ikinciyi de ver. İki cehennem ejderine tek cehennem ejderi dayanamam. Buradan bir de bunu ver. Cehennem ejderi kuleye bir kitlense. Tamam. Tam cehennem ejderi kuleye kilitlenip az da olsun vurdu. Şu anda tek güvencim cehennem ejderi. Diğer kartlardan bir balona güveniyorum. Başka yok. Şuradan bir büyülü okçu, bir elektro ruh. Bitti bu kadar. Balonu duman edecek lan. Al sen şunu bir reis. Hele ki okçu kulem destek çıkıyor da acık. Yetmez. Deste çok boktan geldi. Çüşten altı yüz can olan şeyi nasıl bir anda düşürdün? Çok saçma bu. Sen bu uzaklaşsana. Şuradan bir de bana balon ver. Hay senin cehennem ejderinin. Tut şunu. Şuradan bir şunu ver. <laughs> Kulenin canını otuz bir yaptım. Al.
Onların ikisi birbirini alacak. Şuradan bırak gelsin o. Gelsin. Nasıl lan dur. Sen nasıl ölmedin dur. Hah tamam ona odaklan. Sonra gel şuna odaklan. Sonra şuna kilitlendin mi sen var ya. Tamam şuradan bir tane daha lırhadan indir. Elektro ruha çok şey yapma. Şunu ver şuradan. Hepsi cehennem ejderini şu anda kilitlenecek. Balonda gidecek, orayı dümdüz edecek. Bu kadar. Uzatmalara girdik. Şuradan bir tane şöyle. Bir tane daha. Yine aynı kombineyi deneyeceğim. Aynen aynen. Tomruk kesin durduracaktır onlar. Full havaya hücumla gidiyorum. Sen bir tık geriye gitsene reis. Bir tık bile gitmedi. Tamamen gittik. Güzel. Şuradan bir tane daha bundan. Bir tane daha. O kuleyi devireceğim orada. Şunu ver. Al sen şurada bir elektro ruhla bir uğraş. Ha. E benim balon da senin kuleye gidiyor. Ve benimki daha fazla hasar verdi. Tebrikler, iyi oyundu. Neye kızıyorsun lan? Tebrik ediyor işte. İki taş açamıyor. Sen direkt açabiliyor musun lan? Açıl da diğer sandığa yer kalsın. Bir tane daha ayna savaş yapak. Ondan sonra biten bir tane şey yapak. Düz savaş yapak ya işte. Rastgele deste vermesi hoşuma gidiyor da bu adam çok güçlü bak. Demiştim çok güçlü. Şöyle. Güm. Lap. Bizim cadı bir şey yapamayacak. Şu arkadan Junior vurabilirse vuracak işte. Yok bu savaşı biz kesin kaybettik.
Garanti kaybettik. Pıskırak tuttu lan. Anam. Hadi. Yine şu şerefsiz saldı. Bir tane daha oduncu ver. Bir tane buz ruhu. Ne işe yarar bilmiyorum da. Biri ölüp öfkeyi düşürdü mü öteki daha da delilenip onu gümletir. Aynen. Nasıl biliyorum? Bilirim ben, ustayım bu işte. Ama kaybedeceğim bu savaşı, orası bir kesin. Şşt, tut şunu. Dur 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 dur. Al şuradan bir de fişekçi. Lak. Tamam. Şuradan bir oduncu ver. Alırsınız siz onu, alırsınız. Şuradan as ya. O zaman şu oduncunun arkayı destekleyek bari, ne yapak? O şimdi ölecek. Benim diğer oduncuyu öfkelendirecek. O da ölecek. Benimkiler çift öfke yapacak. Lap. Bir daha. Gitmedi de dur. Yıldırımla alırım orayı. Lak. Yıldırımın hasarı fazla. Altın sandık. Tamam. Üç taş da çektik. Bir de buradan bir daha sandık açak. Açak mı? Açak ya, hadi gel. Ver. İki taş. Şu şövalye bir level alamadılar. Şimdi bir şey daha yükselsem level alacağım da ben bu level'da iyiyim. Bu arada burada benim üç ile dört var da alınmadı. Niye almadım? Yani çoğaltıyorum. Sonradan açacağım. Belki efsane bir kart falan atar. Belli olmaz. yüz doksan iki kupa benden daha yüksek. Yani kaybetme olasılığım da daha yüksek. Bol şans. Sana da sana da. Gel bakayım Valkür, bak kötü oldu, dur. Sen şuradan dev odaklansanıza be reis. Valkür'ün ölmesini bekliyorum. Valkür bir gitse aradan.
İşte tut şunu. Bak havaya bak havaya. Allah senin belanı vermesin. Havaya bak dedim hele ki. Sen şuradan bir aradan bir çık. Hiç uğraşamam seninle. Adama kesin kaybedeceğim. Bu bir garanti. Yani bana en çok hasarı o verdi. Ha iki x'e girdiğimizde belki kurtarabilirsem kurtaracağım. Onun haricinde hiç ümidim falan yok benim. Paso kaybedeceğime inanıyorum. Vurma sen kuleye, sen kuleye vurma.